Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie tadında ıslak kek tarifi vereceğim. Benim çok beğendiğim bir tarif ve sık sık yaptığım bir tarif. Sizlerin de yapmanızı isterim. İçerisini göstereyim sizlere. Gerçekten mükemmel oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Kekim için öncelikle 4 yumurtayı kabıma alıyorum. 1 su bardağı tepeleme şeker. Bunları beyazlayıncaya kadar mikserden geçiriyorum arkadaşlar. Yumurta ve şekeri beyazlayıncaya kadar iyice çırptım. Bu çok önemli arkadaşlar. İyice çırpın. Daha sonra 3 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. 1 su bardağı süt. Normal klasik su bardakları. 1 su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve 1 yemek kaşığı tepeleme unumu ilave ediyorum. 2 paket kabartma tozu ilave ediyorum. 1 paket vanilyamı ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyorum. Kekimizin daha çok kabarmasını istiyorsanız bu aşamada mikser kullanmayın. Her evde bulunan dikdörtgen borcamımı yağladım ve kekimi içerisine döküyorum. Kekimizi hafif salladıktan sonra 170 derece önceden ısıttığım fırınımda 20 dakika pişiriyorum. 20 dakikada pişiyor arkadaşlar. Siz kendi fırınınıza göre kontrollü bir şekilde pişirin. Kekimiz olana kadar biz de sosumuzu hazırlayalım. 2 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ. Bunları kakao eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımda kaynatıyorum arkadaşlar. Evet, sosumun kıvamı bu şekilde. Bir 10 dakika kaynatmamız yeterli. Kekim fırından çıktı sıcak, sosum sıcak ve kürdan yardımıyla delikler deliyorum.
Ve şimdi kekimi kesiyorum. Sosunu üzerine sıcak sıcak dökeceğim. Şimdi sosumu her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Kekimiz pişerken fırını açıp durmayalım arkadaşlar. Yoksa kekimiz söner. Evet, kekim hazır. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve cevizle süslemeyi tercih ettim. Kekim sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.